Alanlarını terk ederek notere yığıldılar. Yangın sezonunun tam ortasında işyerlerini terk eden işçiler bize dilekçe verdiler, sendika değiştireceğimiz söylendi. Daha maaşlarımızı almadan 72'şer milyon lira zarara uğradık. Yangın olursa yandık dediler.
Türkiye Orman İş Sendikası'na bağlı yangın işçileri Hak İş Sendikası'na geçmek için yangın sezonunun ortasında noterler önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Sabah saatlerinde noter önlerinde başlayan sendika değiştirme işlemleri iki sendika arasında krize yol açtı.
Ya bunun şeysi için gittik. Bir de ben kendim
Türkiye Orman İş Sendikası yetkilileri baskı sonucu işçilerin sendika değiştirmek zorunda kaldıklarını belirtirken Hak İş Sendikası yetkilileri de işçiler kendi rızalarıyla sendika değiştiriyor iddiasında bulundular. Etmeleri ve devletin araçlarını kullanmaları tepkilere neden oldu. Türk İş Muğla İl Temsilcisi Erol Soğancı, Orman Bölge Müdürü İbrahim Çiftçi'yi suç işliyorsunuz diyerek uyarırken
Mahiyetinizdeki işletme müdürlüklerinin ve diğer bürokratların iki sendika arasındaki çelişkisinde taraf olma gibi bir hakkınız yok. Bölge müdürlükleriniz bölge müdürlüklerini yapsınlar diye düşünüyoruz.
Onlardan bize talep geldi. Biz notere gideceğiz, değiştireceğiz şeklinde. Arabayla gidebilir miyiz? Tabii ki yangın sezonudur.
Yani bölge müdürü olarak burada tarafsınız. Lütfen taraflıktan vazgeçin.
Kim diyor? Ne olacak? Bayram elleri.
O noter
Noterde bir şey yok ya. Ben parayı verdim oraya. 10 milyon olmuş ya.
Yaşar 71.
Kaç para verdiniz? 71. 71 milyon.
Mesai saati haricinde noter işlemlerinin yapılmayacağı konusunda size birlik Noterler Birliği tarafından herhangi bir şey söylenmedi miydi?
Sendikaya kayıt olmak için zorluyorlar, onun için buradayız.
Tarafından zorlanıyoruz.
Amirler tarafından. Bizim de paramız olmadığı için.
Şu anda biz mesai saatindeyiz, çalışıyorduk. İş yerimizden apar topar toplantı var diye getirdiler. Burada bizi zor durumda bıraktılar. Çıkın para bulun dediler. 3-5 milyon gibi bir para toparlanacağını söylediler. Biz bu parayı bulamadık. Tek başıma kendi adıma konuşuyorum. Kredi çektim. Asgari ücrete düştü param. Bu parayı da zaten çocuğum var, okuyor. Evimi geçindirmek zorundayım. Param kalmadı. Şu anda ben bir başkasından para bulup da buraya getirecek, şu anda bulup getirecek durumum yok.
Yani şu anda biz Orman İş Sendikası'nda üye olan kişiler, ben temsilciyim. Temsilciye varasıya kadar işverenler bizleri odalarına tek tek çağırıp bizim bu sendikadan istifa edip diğer Hak İş Sendikası'na geçmemizi istiyorlar.
İşte orman işçisine yapılan bu baskıların, sendikal hak ve özgürlüklerine indirilen bu darbenin failleri. Orman Bakanı Osman Pepe. Türk İş yönetiminin baskıları durdurmasına yönelik taleplerine kulak tıkadı. Yapılanları her defasında reddederek gerçeklerin üzerine örtmeye çalıştı. Müsteşar Yardımcısı Bünyamin Karaca. Bir beldenin zabıta müdürüyken özel olarak bu operasyon için müsteşar yardımcısı yapıldı. Orman İş Sendikası'nı açıkça tehdit ederek Türk İş'ten ayrılıp Hak İş'e geçmeye zorladı. Orman Genel Müdürü Osman Kahveci. Bütün bölge müdürlerine talimat vererek orman işçilerine baskı kurulmasını sağladı. Kurumun resmi araçlarının mesai saatlerinde noterlere işçi taşımasına göz yumdu. Ve orman bölge ve işletme müdürleri İşçileri odalarına çağırarak tayin tehditleriyle sendika değiştirmeye zorladılar. Türk İş örgütlülüğüne yapılan bu saldırıyı unutmayacak.